Abi abi vur şunları abi.
Pikliyor mu?
Ya mermim bitti ya.
Pikliyor. O da gitti.
Arkadaşlar da arkadan gelecek herhalde. Abi araba geliyor abi.
Ara. O da gitti. Geçiyor.
Ne tarafa geçeyim?
Geliyor.
Araba mı geliyor?
bir yedi. Yok, koşuyor. Sağa koştu. Bak botla çıktılar.
Nerede?
yedi.
Öl lan artık.
Bak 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 geliyor. Bak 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 bak. İzle. Oy!
Oo!
<laughs> Biri nok. Şu evin üst katı nok. Bir daha nok.
Abi arkanda adam var, yumrukla şunu. Abi bana niye sıkıyorsun? Adam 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 adam. Lan senin önünden gelip nasıl bana sıkabiliyorlar ya? Abi hemen burada iç kapıdayım.
Zülfü şov yaptım Zülfü.
Vallahi abi şov nasıl şov yaptın hem de.
O da gitti. Ne oldu az önce?
Dur abi loot alalım.
Bunda değil, bunda değil, bunda değil, bunda değil, bunda değil. Drive-by atmak istiyorum. Canım drive-by çekti.
Zülfü.
Ulan her yerime drop düştü lan. Allah kahretmesin.
Onu diyecektim, dikkat et. Öldü mü abi hepsi?
Ya İbrahim.
Sağ taraftaki hangardan sıkıyor.
Ne arka adam önünde bomba geldi. Sağ açıldı Zülfü.
Bak sağa geçiyor.
Ya!
Ya ben ben, ben düşünüyorum. Düşün çocuğun şeyine yerine koyuyorum kendimi. E,
Birini aldım. Bir saniye Zülfü. Çok önemli bir an yaşıyorum şu an. Arkadaşı koşuyor. Nereye gittim ben? Oğlum. Heh. Şimdi konuşabilirsin. Onu aldık. O gaza gider.
İçeri girdi sabır.
Hangi taraftan?
Kanka üçü de bu hangar.
Hangara
Biri düştü.
öbürünü.
Yine düşürdüm.
Sanki sağa açılmışlar gibi duruyor.
Aa,
Ne oldu?
olayı gör, olaya bak.
Ay,
Kanka şurada.
O da düştü.
ben bir kişi görüyorum size gelen.
Oo, hareketi gördün mü?
Oğlum buraya kimse inmedi.
Kapalı var adamda. Adam verdi. Şey var mı? Sersemleştirici.
Yok.
O da yedi. O da yedi. Ben düştüm. Alın beni.
Oy, düşürdüm adamı.
İbo! <laughs>
<laughs> Çatı düştü.
Döndüm.
İçeri girdi gördünüz.
Şuna sıkın. Düştü.
Oy.
Sol tarafta ikisi de yatıyor.
Abi be.
Niye düştü?
Gelip arabaya vurdu kendini. <laughs> Yani. <laughs> Kanka loot burada. Yakamadım.
Niye?
Sabır çantayı çıkart da öl bari abi.
Abi ben bomba attım şimdi ya.
Oğlum sis atıp duruyorsun, manyak mısın sen?
Bir de zıplıyor.
<laughs> Abi kendini zehirlemeye çalışıyor. Sisten çıkan gazla.
Nerede?
Döndün dolaştın aynı yere geldin.
Ya o... Ay! Ödüm koptu. Adam sandım.
Abi sıksana kafasına abi. Şaka gibi.
Adam sandım. Ay adam zannettim abi.
Iıı.
Ha?
Yürü git oğlum. Adamı oyundan soğuttun.